Dereceyi göster. Biraz daha yaklaştır dereceye. Yaklaştır, yaklaştır. Tam gözüksün. Tamam. Evet. 820 dereceye ayarlı fırınımız.
817.
Evet, şu anda 818 duracak zaten şimdi. Birazdan. Fırınımızın içini göster, bıçaklarımızı görsün abim. Bir yandan şöyle çekersen daha iyi görürsün abi bıçakları. Evet. 819 derece oldu sıcaklığımız. 819, 820'de duracak. 820'ye ayarladık çünkü. Evet. Fırınımız 820 dereceye kadar gördü. Aslında 850 yapmak lazımdı ama yeter. 820 de yeter. 820 derece oldu mu duracak fırınımız. Şimdi durmak üzere. Evet.
Heh, durdu.
Durdu. 820 derecede durdu fırınımız. Ve müsaade et bana şimdi. Hı. Şimdi 800 derecede tekrardan bakın böyle köz, kapa ışığını, közü görsün abim. Bunu şimdi yağ soktuk. Işığını yak. Bu şey bildiğin salat yağı. Yani ayçiçek yağı abi. Heh. Soğuttuk. Taşın üstüne bıraktık. Evet, şimdi ikinci bıçağımıza geliyoruz. Birazcık zor. Aldık. Yağın içine soktuk. Bak hafiften patlama yaptı yağ. Sadece namlu kısmını yapıyorum abi. Şeye gerek yok. Kabza kısmına, sapına gerek yok. Hop. Soğuttuk. Hiçbir bak çın mın çatlama matlama yok. Gayet de düzgün bıçak. Evet. Şimdi şuradan set yapalım. Bir saniye. Benim parmağım şey yapmıyor. S harfine bas bir kere. Bırak. S'ye. Bas, bırak. Evet, onu düşür. 200'e kadar düşür.
Bas, basılı tut. Şimdi gördüğün gibi 200 dereceye düşüreceğiz bunu. Fırın 200 derecede. Yarım saatte 200 derecede bu soğuttuğum malzemeleri meneviş vereceğim. Yani orada dinlenecek, hem tokluk kazanacak malzeme hem de üstündeki gerginliği atacağız. 200 derecede yarım saat bırakacağız abi. Evet. Onu 200 dereceye ayarlayalım. Fırın kendi kendine soğuyacak. Ondan sonra 200 derecede şey yapacağız. Evet. 200 dereceye alacağız. İki bıçağımızı yaptık. Şimdi üçüncü bıçağımızın suyunu vereceğim. Tamam. Öyle kalsın. Bırak. Şimdi üçüncü bıçağımızın suyunu vereceğim. Bunların hepsini değiştireceğim abi. Bu altındaki gördüğün şeyi değiştireceğim. Daha sağlam bir şey yapacağım bunu. Bak görüyor musun? Kapı ışığını abim görsün. Heh. Bunların şimdi suları verildi. E olsaydı E testi de yapardım abi. Tamam. Bunlar şimdi burada soğusun biraz. Tamam. Kapa videoyu.